Ben eylem yapıyormuş gibiyim.
Aynen. Gelin çiçek kaldıralım. Yukarı doğru da bakabilirsin. Tamam, gelin alıyorum.
Çorum'da fotoğrafçıyım. Yani e, burayı bize kazandıran belediye başkanımıza, Laçin Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ederiz. Çorum'da daha önce e, fazla mekan bulamıyorduk fotoğraf çekimi için açıkçası. E, burasını yap, burayı yaptıktan sonra gayet güzel e, açılar yakalamaya başladık. Gayet güzel fotoğraflar çıkarmaya başladık. Yani Çorum'da çok fazla mekan yok. Bir gölün yazımız vardı. İşte birkaç tane de işte Akşemseddin Camii falan filan. İki tane, üç tane mekanımız vardı. Burayı bize kazandırdığı için belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Gelin damat da ayrıca buralara bayılıyorlar. Teşekkürler.
Çorum'dan en az günlük on on beş tane gelin damat geliyor. Burada fotoğraf çektiriyor. Misafirlerimiz geliyor. Yakın çevre köylerden, Amasya'dan, Osmancık'tan, Çorum'dan devamlı gelen oluyor. Burayı doğa turizmine açıyoruz. Açacağız da. Bura Laçin'in göz bebeği olacak.